Benzer bir konu, buradan devam ediyoruz. Aile sağlığı merkezleri önemli. Depremden hemen sonra. Peki onlar da çoğu güvensiz binaların altında, bodrum katlarda. Peki onları kim kurtaracak ya?
Açıkçası güven vermiyor yani bina. Bir deprem anında bizim buradan dışarı çıkmamız gerçekten mucize olur.
Bodrum kat eski bina, depremden dolayı insan korkuyor.
A S M'ler son derece hayati önemdeler. Eğer bunlar iyi örgütlenirlerse bir sürü yükü kaldırabilirler. Oysa şimdi hiçbir standartizasyon yok. Kimisi bodrum katta, kimisi ikinci katta.
İstanbul'da hastaneler gibi aile sağlığı merkezleri de büyük risk taşıyor. Çoğu doksan dokuz depreminden önce yapılan binalarda hizmet veriyor. Oysa her mahallede bulunan A S M'lerin depreme dayanıklı binalarda olması çok önemli. Çünkü herhangi bir deprem anında ilk tıbbi müdahalenin yapılacağı yerler her mahallede bulunan aile sağlığı merkezleri.
Şehir hastaneleri yapıldı ama hepsi şehrin dışında. Neredeyse her mahallede bir aile sağlığı merkezi var İstanbul'da. Burada ilk başvurulacak yerler buralar olacak.
Burası Bayrampaşa'da bir aile sağlığı merkezi. otuz üç yıllık binada on bir yıldır hizmet veriyor. Bir giriş ve bir de bodrum katından oluşuyor ve depreme dayanıklı mı dayanıksız mı belli değil.
Burada açıkçası can güvenliğimiz var mı yok mu şüphedeyiz. Hastalarımız eksi bire iniyorlar. Bir deprem anında çıkma şansımız zaten yok gibi bir şey. Üzerimizde dört kat var. Kolonlarımızda böyle ufak çatlaklar var.
Aile Sağlığı Merkezi'nin bodrum katından zemin katına bu dar merdivenlerden çıkılıyor ve olası bir depremde ve de kalabalık olduğunda bu dar merdivenlerden çıkıp dışarıya ulaşabilmek oldukça zor görünüyor.
Genelde yaşlılar geliyor, çıkması hastalar geliyor. Gayet zor olur yani.
İstanbul şartlarında bir yer bulduğumuza seviniyoruz. Ama bulduğumuz yer bize mezar olacak mı olmayacak mı açıkçası bilmiyoruz.
İstanbul'daki yaklaşık bin yüz A S M'nin sadece iki yüz altmışı müstakil olan ve depreme dayanıklı görünen binalar. Geri kalanının Bayrampaşa'daki bu aile sağlığı merkezinden bir farkı yok.
Girerken tabii ki tedirgin oluyoruz, sonuçta eski bina.
sekiz yüz küsür A S M'nin ne olduğu belli değil. Ve bunların yarısı da yaklaşık doksan dokuz depreminden önce yapılan binalar. Bir an önce bunların bir tespiti yapılması lazım. Bizim önerimiz tabii ki müstakil binalar olması lazım.
Bu merkezde iki bin on iki yılına kadar cadde üzerinde müstakil bir binada hizmet veriyordu. Geçici olarak geldiği apartman katından o yıldan bu yana çıkamadı. Otopark gibi görünen yaklaşık üç dönümlük bu arazi aslında daha önce bir aile sağlığı merkeziydi. on bir yıl önce depreme dayanıksız olduğu için yıkıldı ve o günden bu yana yerine yeni bir aile sağlığı merkezi yapılmadı.
Bir sene içerisinde bu alanda yeni bina yapılacaktı ama maalesef gördüğünüz gibi otopark ve virane.
Çevreden merkeze doğru giden bir örgütlenmeyle şimdiden ve hemen başlamalı.